Ayrılır mı isimli türkü albümüyle müzik dünyasında adından son günlerde sıkça söz ettiren Baran Göç'ün yanındayız şimdi de gecelerde. Genç türkücü ilk albümünün heyecanını yaşıyor.
üç ay önce çıktı albüm. Özellikle altyapılar biraz pop sound ağırlıklı. Ritimler oldukça canlı ve bestelerimin olduğu bir albüm oldu. Ve şu anda çok güzel gidiyor.
Baran Göç'ün en büyük hayali ise idolü olarak gördüğü Yavuz Bingöl'le bir gün aynı sahneyi paylaşmak.
Yavuz Bingöl'le aynı sahneyi paylaşmak isterim açıkçası.
Ömrüm benden ne istedi? Hep ağlattın, güldürmedi. Felek benden ne istedi? Felek benden ne istedi?
İstanbul.